Allah iman selameti versin. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki: İnsan doğduğu zaman bir beyaz beze sararlar. Buna kundak bezi derler. Bunda cep yoktur. İnsan ölünce yine beyaz bir beze sararlar. Buna da kefen bezi derler. Onun da cebi yoktur. O halde insanın ömrü kundak bezi ile kefen bezi arasıdır. İmanla ölmek en büyük gayedir son nefeste imanla ölmek için dua etmek çok önemlidir. Kibir, küfre en yakın, en büyük günahtır. Çünkü Allahü Teala, azamet ve kibriya bana aittir. Kim bu hususta bana ortak olmak isterse onu yakarım buyuruyor. İki felaket vardır ki, bu kötü huylar kimde varsa çok fenadır. Biri inat, biri de kibirdir. Yani ben haklıyım demek ve kendini başkasından üstün görmek. Bunlar kafirde varsa, Müslüman olmasına engeldir. Şayet Müslüman da varsa, son nefeste imansız gitmesine sebep olabilir. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman, hocası Akşemseddin Hazretleri'ne, Cuma namazını Ayasofya'da kılmak istediğini ve hocasına kendisinin imam olmasını söyler. Ayasofya'yı cami yapmak için seferber olunur. Cuma gününe cami yetiştirilir. Cemaat namaza başladığı sırada Fatih Sultan Mehmet Han'ın abdesti kaçar. Tabi sultanın yanında da rastgele insanlar olmaz. Sağında ve solunda da büyük hocalar, şeyh efendiler saf tutarlar. Kamet getirilir, İmam Allahu Ekber der. Fatih Sultan Mehmet Han ne yapacağını şaşırır. Abdestsiz namaz kılınmaz. Abdest almaya çıksa izdiham olacak. Namaz kılar gibi eğilip kalksa cumadan mahrum kalacak. Ya Rabbi ben ne yapayım şimdi derken yanındaki bir şeyh efendi firasetiyle vaziyeti anlar. Cübbesini açar. Buradan abdest al der. Sultan bakar ki çeşme var, su var. Acele olarak abdestini alır ve rükûa varmadan önce imama yetişir. Namaz biter, selam verilir, dualar yapılır. Ertesi gün Fatih Sultan Mehmet Han hocası Akşemseddin Hazretlerini ziyarete gider. Ayrılırken "Hocam dua buyurun" der. O da "Allah iman selameti versin" der. Daha uzun dua bekleyen Fatih Sultan Mehmet Han şaşırıp kalır. Hocası sorar. "Ne oldu beğenmedin mi?" "Bu kadar mı efendim?" "Evladım yetmez mi? En kıymetli dua budur. Dün sana cübbesini açıp abdest aldıran şeyh bir saat önce öldü ama imansız gitti. Çünkü bu kerametinden dolayı ona kibir geldi.''